Kesik duvarımız var. Bunu da ister yapmakla uğraşalım, isterseniz bir tane kesik duvar şöyle C O Enter de ortadan bir tane alalım. Bunda şey olur. Uzunu kısası olur. Bunu alıp getirerek yanımıza doğru F sekizi açarız. Şimdi bu kesik duvarın hepsinin sağındaki şeyden, sıvadan F sekizi açtık. Tutalım. Burada bir tane var. Şurada bunu da solundan alsak diyeceğim. Şurada şey var. Şurada duvar var. Duvar değil aslında ama bir de şurada var. Bunu da sağından alalım. Şunu da e, şunu alalım. Burada kırmızıdan tutarız. Şey yapmayız. C O Enter, sağdaki sıvadan tutacağız. Buraya bırakacağız. Buraya bırakacağız. Şunu da sıvasından değil de duvarından tutacağız. C O Enter. Sıvasını oradan kaldıracağız. Evet. Şurada sıva yok. Şunu da kaldıracağız zaten. Şimdi şurada bir genişlik daha var. Oraya duvar mı örülmüş acaba? Burada arada bir mesafe var. Şurada. Şu kısımda yok. Aslında bunu kaldırabiliriz buradan. Ama bunu çizdik. Şeyde de, görünüşte de çizdik. Kesitte de çizdik. Burayı yarısını, duvar yarısında şey gibi yapabiliriz mesela. B Enter, pardon, şunu şöyle tutup M Enter'la sanırım şuradan buradan şuraya alırsak tam ucuna gelecek. Ee, şundan da bir tane C O Enter'la şuradan tutup şuraya bıraktığımda aynı hizaya gelecek olmuş. Gelecek olur. Gelir. Burada sıvı bırakmamışız. O yüzden şunu da şunu kaldırabiliriz de şunu F Enter yaptığımızda zaten kalkacaktır. Şunu silebiliriz. Başka kesik duvarımız, şunu alalım, şunu alalım. Yoktur. F Enter'la sıvaları düzeltelim diyeceğim. Evet, şunu şunu. Bu düzenlenmişti. Tekrar şurası. Bunu trimleyip ikiye böleceğiz. Yoksa F Enter'la da filletleyeceğiz. Burada bir şey yok. Şimdi bunları da yaptık. Geri girinti çıkıntılara bakacağız şimdi.